Beypiliç BEYPAZARI. Tekke Dağı Tabiat Parkı'na dönüyoruz. Buradan 12 kilometre yazıyor. Bakalım ne varmış orada. Şurada sanayi var.
Küçük
Demirciler Küçük Sanayi. Yaşayan Köy. Yaşayan Köy. Orayı da merak ediyordum. Oraya da gideriz şimdi. Ankara 9 kilometre. İnşallah Tekkeköy'de solda değildir. O da buradadır. Yaşayan Köy de bu taraftaymış. Yolda iyiyse tamamdır. Pek bakımlı görünmüyor yol. Burası ilkbaharda, yazda güzel olur, yemyeşil.
Ayşe sormuş nerede diye. Babam da BEYPAZARI demiş.
Anlaşılan Yaşayan Köy sağda, Tekke Dağı solda. İkisine de gidelim. Önce Yaşayan Köye değil Tekke Dağı'na döndük. Tekke Dağı'nın yolu dar. Çizgileri falan yok. Köyün içinden geçiliyor. Şurası güzel. Şura okul falan mı? Ne diyor? Keçi sütü, peyniri, adaklık kurban bulunur yazıyor. KUYUMCUTEKKE KÖYÜ. Hala ikindi vaktindeysek şuradaki camide kılalım. Bu mezarlık. Ne taraf yol ki?
Gir gir hemen şura cami herhalde.
KUYUMCUTEKKE KÖYÜ.
Ankara'da tam 4'teymiş. Oraya 2-3 dakika sonra olabilir.
Kılmışlar mıdır farzını?
Saniye olmuş, ezan okunalı 5-6 dakika olmuş. Farza yetişilebilirdi.
Hep hemen söylemediniz. Geçecektim yoksa. Allah Allah.
Şimdi bunu da bulaydık.
Baba cemaat olalım gel.
Hadi haberliyorum.
Kametle.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Sobalıymış.
Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah, hayya alel-salah, hayya alel-felah, hayya alel-felah. Kad kâmet salat, kad kâmet salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Allahu Ekber.
Değil mi ısınıyorsunuz? Hadi ısının. İkindi namazını kıldık. Arabamız burada.
Biz o zaman bir kere geldik böyle şu yere ya. Türbeye indi mi?
Anne bu tarafa daha ilk kez döndüm ben.
Baban indi mi şu?
Gel burada türbe varmış. Oraya da okuyalım.
İndi.
Mübarek birisi vardır. Orası yüksek. İnebiliyor musun? Tutayım mı? Türbe burada.
Bak şurada kerpiç mi?
Aa, buraya da cenazeyi yatırıp namaz kılıyorlar.
Evet.
Şurada da tarihi görünümlü ev var.
Ben şuradan
Eski. Karadavut Hazretleri türbesi bizi çekti. Geldik ta buraya. Kim oldu? Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin halifelerindenmiş. Annem de dayanamadı, indi herhalde. Bakar mısın? İyileşmiş çok şükür. Merdiveni falan indi. Maşallah.
Sen çekeyim.
Tamam.
ben türbeye
Karadavut Hazretleri.
ha, kedi geliyor.
Kedi sesi var.
Bari inmeyin. Şuradan bari inmeyin.
Bismillahirrahmanirrahim. Orada sarı kedi.
Şurada ayrı ne var?
Esselamu aleyküm ya ehlel gubur.
Bunları niye böyle koymuşlar? Seccadeyse.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Yoksa oralarda da mı şey var?
Gel hanım.
Aa, çocuklar var bence buralarda. Hiç ölmemiş.
Yerini belli etmişler. Demek ki burada çocuk mezarları var, öyle mi anne? Bakın buralarda çocuk mezarları olduğu için üzerlerini bu şekilde kapatmışlar.
Gel sen de söyle.
Karadavut Hazretleri Türbesi'ni ziyaret ettik. Şimdi yola devam ediyoruz.
Kafamı kaldırıp bakmam.
İçinden içine girdim.
Resmi de var. Benim pek bir resmi paylaşırsak görürsün.
Ha. Benim telefonum kimde? Niye bana göstermediniz o kadar girdim de?
Neyi anne?
Kubbeyi.
Kubbe daha ya anne.
İçinden bakacak.
Ha.
Bir adam var.
İçinden ben de bak.
Hiç beni düşünen var mı?
Aa evet.
Kendi kendilerine çekiyorlar.
Benim de.
Ben yokum sizinkinde.
Çekiyorum.
Kıymet.
Şu yazı da çıksaydı.
Çıkıyor.
Çıkıyor mu?
Çıkıyor çıkıyor.
Çekiyorum.
Ama sen kapattın. Çıkıyordu sen. Senin kafan kapattı.
Ha tamam. Tamam, camiyi alayım diye yazıya bakma.
Tamam. Hadi gelin. Allah'a ısmarladık. Karadavut Hazretleri. Gülümseyin ağaçlar.
Yalnız yalnız ne yapacağız ha?
Ehli iman, ehli İslam her için Fatiha.
Elin bahçesine şey.
Ay kuşlara bak. Şu geniş geniş yerlere bakalım. Allah Allah.
Daha şuna doğru mu?
Hiç o dağa çıkamayız biz. O yol kötü. Geri döneceğim ben şimdi.
Vazgeçsen geri.
Tabii canım, şu yine birazcık daha gidelim de dağın yolunun kötü olduğunu gösterelim herkese.
Zaten tekke burada. Orada adı var.
He.
Orada bir şey yoktur.
Evet.
Gel daha. İkisi de ayrı ayrıydı ya.
Hı?
Şu köye gidelim.
Baksana köye.
Ya, yaşayan köy.
Ha?
Ha, yaşayan köy.
Hani nerede?
Tamam.
Tamam, şurada ileriden dönelim. Allah Allah. Benim arabam kibar. Buralara nasıl girsin? Şuna bak yola.
Onlar da yayla evler gibisin.
B segmenti SUV araba alsak daha mı rahat gider ki şöyle yollarda?
Nasıl?
B segmenti SUV. B'ler küçük ya. Kocaman araba da istemiyorum çünkü.
Ben anlamıyorum.
B'ler küçük oluyormuş, C'ler büyük oluyormuş.
Ha, yol düzeldi.
Burası Tekke Dağı'nın yolu. Ama ben beğenmedim yolu. Gideceksek de ilkbaharda gitmek lazım. Birazcık daha gidip döneceğim.
Yazın ortasında.
Ha?
Yazın ortasında gideceğim.
Yazın ortasında denizde keyif çatıyoruz. Yine de bir bitmeden gelirsek.
İşte burada serin hava.
Pikniğe gitmiştim.
Ha. Olur.
Ankara'da olduğumuz zaman.
Doğru olabilir. Görüyor musunuz yerde asfalt var. Üzerine herhalde asfalt var da üzerine de kum mu gelmiş, toprak mı gelmiş?
Yağmış.
Yani yine de yol güzel değil. Şu karşıdan dönelim.
Burada arı mı var?
Hı?
Şurada da arısı var. Arıcılar varmış sağda eskiden.
Hani? Sol tarafa dönecek yer de yok baba. Baksana çamur, batarız.
Bence yol güzel.
Annem de bir meraklı ki benden meraklı. Ha, yol düzeldi diyor. Bakar mısınız?
Başta. Demek ki orada bir şey var ki.
Meraklı olmazsa seninle gelmez. Ben ona namazını kılayım ben beklemezse giderse gitsin.
Hmm.
Ben seni Göksu'ya götüreyim dedim.
Ha.
Düştü peşime. Meraklı meraklı.
Ben eğlenceliyim baba. Bir de sen benden daha sıkıcısın kesinlikle.
Ben çok mu sıkıcıyım?
İstersen döneceğim de.
Gitmeyeceksen buralardan dön.
Az az kaldıysa git bir dahasına ya gelirsin ya gelmezsin.
Az kalmadı da dönecek yeri de beğenmedim.
Kaç kilometre?
Şu sol tarafa baksana baba, yerler çamur.
Ne kadarmış ne kadar?
En az 5-6 kilometreden vardır. Bu yoldan 5-6 kilometre
Hmm.
Ama burada dönemezsin.
de epey.
Açık çocuğun yeri.
İşte çamur diye beğenmedim, döneceğim zaten. Daha şuradan döneceğim. Allah kaydı.
İki sırtta çamura batabiliriz.
Ha, şuradan dönelim. Şurası iyi gibi.
Şurayı da bir bak da ondan sonra açık daha düzgün yere.
Yok.
Tamam gel hadi. Görüyor musunuz, yolu beğenmediğim için geri döndüm. Babam getirecek benim arabayı. Yürümeyi de seviyorum ya. Hava da bir güzel. 12 Şubat Cumartesi 2022. Ben böyle kötü yollara arabayı sokmaya falan kıyamıyorum. Çok kötü ya. Koşalım. Bak ya. Ezecek beni. Ezeceksin beni araba kayacak da.
Aa, su. Su sesi var. Aa, baba inin de suya bakın. İşte arabadan inmeyince mesela bu suyu görmek mümkün olmuyor. Arabadan ineceksiniz. Nefes alacaksınız. Ne güzel. Dağlardan gelen sular. Tekke Dağı'ndan gelen sular. Allah Allah. O yoldan geldik. Ay da var. Arabayı sahibine teslim ettiler. Alalım da gidelim bari. Tekke Dağı'na
Tekke Dağı'nı göstermiyorum.
6 kilometre kalmış. 11 dakika sürüyor. Ben yolun halini beğenmedim. Etrafta daha yeşillenmemiş diye geri döndüm. Burası Beypazarı'na 5-6 kilometre kadar mesafede. Daha gezeceğimiz yerler var. Daha güzel yerlere gidelim inşallah. Allah, hızlanmamak lazım.
Ömer Bey.
Frene basınca araba kayar. Kaydırmamak lazım arabayı çamurda. Tekke köyüne doğru döndüğümüz yol ayrımına geldik. Tekke Dağı. Tekke Dağı yazıyor. Biz Tekke köyünü ve Hacı Bayram Veli'nin halifesini ziyaret ettik. Şimdi yaşayan köye gidiyoruz. Hadi bakalım. Burası da
Hiç türbenin adını yazmadı değil mi?
yine 8-10 kilometreydi. Yazmadı. Ama Evliya zaten bizi oraya getirdi. İşte kendisine okutturdu.
Adam şeyde dediydi ya.
Hı?
Neydi?
Yaşayan köyün yolu.
Zaten kendini ziyaret etmeden o sizi bırakmaz diye. Nereydi orası?
Göynük Akşemseddin Hazretleri'nin bulunduğu yerdeki kişi demişti.
Göy.
Sizi ziyaret ettirmeden göndermez zaten demişti.
Hacı Bayram Veli'nin halifeleri öyle evlerinde oturmamışlar işte. Çıkmışlar bir kısmı oraya, bir kısmı öteki tarafa, her yerde. Yaşayan köy 7 kilometre yazıyor. Her yerde onların Allah rızası için hizmet eden insanlara doğru yola girin tavsiyesinde bulunan mürşitleri var. Anlayana. Yaşayan köyün yolu Tekke köyünün yolundan daha iyi.
Tekke Dağı'nın.
Yine de köye kadar da yani buradan daha kötüydü bence. Burası daha iyi bu yol. Orada isimler yazıyor. Ne yazıyorsa bakalım.
Sağ düz dönecek.
Hı?
Sağ dönecek yok da güzel bir.
Bilmem, burada yazardır. Ne yazıyor? Ankara Büyükşehir Belediyesi Katı Atık Transfer İstasyonu varmış sağda.
Kent
Burada da başka bir şey yazmıyor. Düz gidiyoruz biz.
Katı akıl. Artık ne?
Atık mesela poşet. Kullanılmış poşet.
Tamam da katı katısı diyor.
Katı atık. Tamam işte katı. Sıvı atık ne olur anne? Mesela deterjan olur sıvı atık. Bir şey yıkarsın.
Şurada da var. Ben demir memir diye düşünüyorum.
Ondan artan olur. Yaşayan köy 5 kilometre kaldı. Yolun kenarında benim sevmediğim demirlerden yok. Onun için bu yolda gitmek benim için eğlenceli.
Bir yere geldik.
Çiftliktir herhalde orası.
Güneş enerjisi var bak tepesinde. Tarafa döneceğin öyle.
Yaşayan köy. Macun solda.
Dön.
1 kilometre. Yaşayan köy de bu taraftaymış. Yani dümdüz gidiyoruz hala. Ankara'dan Beypazarı'na doğru giderken sağa döndük.
Şu orada elektrik şeyi var bak şu an.
Devam.
O benim gösterdiğim yerde siyah siyah kesin elektrik şeyi.
Kamerayla gözleniyormuş. Sol tarafta da bir üretim tesisi var demek ki.
Hı?
Yaşayan köy sağ tarafı gösteriyor bakın. Burası da bir köy yine. İnsanlar yaşıyor burada. Gelmişiz işte, 1 kilometre kalmış yaşayan köye.
Çok.
Yaşayan köy 1 kilometre.
Nereye döneceğim?
İleride Kabaca, Üreyil varmış. Kabaca 7 kilometre, Üreyil 10.
Magun ne?
Macun da hemen sol taraf.
Ha, macun.
Şuradaki köyde Macun köyü. Şurası da yaşayan köy 1 kilometre.
Evet.
Köy mü koktu?
Çiftlik var. Biz burada yaşamayacağız öyle. Ben açayım. Şu gördüğümüz köylerin şey çiftliği geliyor.
1 kilometre dediğin biter. Şimdi gelmişizdir.
Ama hiç köye benzeyen bir şey yok.
Hı?
Topbaşı tavuk çiftliğiymiş.
Özel mülktür, girilmez. Sanki ne yapacaksak biz orada zaten. Sanki bana güzel bir yerde.
Bugün yanlış söyledi herhalde şu 1 kilometre.
Daha orada arabalar bir sürü.
Hani
Daha.
ha, bizim gibi akıllı gelen olmuyor.
Evet.
Bir şey gibi bir şey var demek ki neydi?
Yaşayan köye geldik. Şimdi birlikte gezeriz. İşte burası.
Burası bakın.
Anadolu Açık Hava Müzesi var mı?
Adı öyle demek. Buraya park edelim.
Hiç mi girmek yok? Şuraya da mı girmek yok mu?
Burası özel müze.
E şuraya.
35 lira olacakmış yakında.
Ha?
Müze kart geçerli değil özel müze olduğu için. Onun için biz geri dönüyoruz. Gerek yok. Dönelim geri. Biz asıl Beypazarı'na gitmeyi hedeflediğimizden akşam da yaklaştığından geri dönüyoruz. O zaman başka. 20 liraymış, 35 lira olacakmış. Bir kişi, öğrenci 15 liraymış.
Niye? Yani bir masrafı mı şeyi mi var da?
Olmaz mı? İçeride masraf hayvanlar var. Onlar parası değil hayvanların.
Doğru. Ne hayvanı var içeride?
Her çeşit hayvan var.
Her çeşit derken aslan kaplan yoktur.
Öyle yırtıcı hayvan yok.
E tamam.
Yırtıcı bir köpeğimiz var, kediler var başka.
Tamam, başka ne var işte? Kaz mı var? İnek, at.
Kazlar var, ördekler, hindiler, tavus kuşları, eşekler,
Ha. Ha. Anladım, anladım. Köyde yaşayanlar.
keçiler. Tabii köy için kümes hayvanları var.
Evet.
Şu düzgün evlerde duranlar mı var?
Burada küçük evlerimiz konaklama. Aşağıda küçük evlerimiz geziliyor. Yöresel evlerimiz var.
Ha.
Karadeniz yöresine, Akdeniz yöresine, İç Anadolu'ya yöresel evlerimiz var.
Evet. Ben geri dönüyorum. Bayağı da ünlü olmuş. Millet geliyor gidiyor. Benim bu sefer paramın kıymetli olacağı tuttu. Çünkü zaten vakit epey oldu.
Esas yaşayan köy orada zaten.
Ha, gerçek köyü de gördük. Önemli değil. Burası Ankara'daki Altınköy gibi burası da güzel görünüyor. Bu arada benim videolarım arasında da var. Altınköy Emine Yabacıoğlu yazın.
Çok güzel orası da.
Burada konaklanacak evler var. Yani bildiğiniz köy hayatını yaşamak için gelip burada konaklayıp gidebilirsiniz. Fiyatını da soralım. Kömürün torbası 150 lira.
11, 12 daha ithal kömür.
Nasıl pahalı?
Ha, siz mi
Ha.
Mas.
yakıyorsunuz onları?
12-13 çuval kömür yakıyor bir gecede.
Ne kadar çok.
Bir sırf kömür. Ne var mı?
Ben onu yani çocukken kömürlü evde oturmuşumdur ama unuttum gitti.
Doğal ısıtma, merkezi ısıtma bak oradan dağılıyor bütün evlere gidiyor.
Ha.
Ha, şu kulübe gibi de bir ses geliyor.
Evet.
Evet.
E o kömür mü yakıyor orada? Ha evet, tamam orada yak.
Şey peki mesela karnımız acıktı diyelim. Nerede yiyeceğiz?
Var hepsi restorantımız, lokantamız bayanlar yapıyor.
3 kişi yarım pansiyon 1100, 4 kişi 1250 lira dediler.